Merhaba, ben Melek. Bu videoda seninle biraz zorlu bir koreografi paylaşacağım. Şarkının ismi Grease Up. Bu videoda müzikle yapmıyorum. Sadece hareketleri ve koreografinin akışını göstereceğim. Yavaşça yapacağız. Sonra müzik hızında yapacağız. Müzikle denemek istediğin zaman buradaki videodan ulaşabilirsin. Aynı şekilde aşağıda açıklamada da bırakıyorum. Ek sekmede açabilirsin ve deneyebilirsin. Evet, başlayalım. Sağ kolumla başlıyorum. Dümdüz bir çizgi. Dirseğimle sağ tarafa sanki bir duvara çarpıyormuşum gibi vuruyorum. Ve gövdem bu hafif sağ tarafa gidiyor. Aynı zamanda vurduğumda sol ayağımla yere vuruyorum. Bum! Ve sol tarafa yavaşça eğiliyorum. Buradan çıkıyorum. Sağ taraftan çıkıyorum. Kamburun çıkmamasına dikkat et. Buradan çıkmadan sanki dizlerimi arkadan biri vuruyormuş gibi sağ sol, sağ sol yapıyorum. Tık tık ve sağ yukarı. Buradan sonra buradan sonra öne adım atıyorum. Sağ sol adımlar. Sağ sol sağ sol. Tamam, minik adımlar. Bacaklar açık. Tık tık. Gövde de ve sağ ve sağ. Sol sağ sol sağ. Sağ sol sağ. Sol sağ sol sağ. Hafif omuzları da kullanabilirsin. Bunu yaparken kollarım öne ve yana. Buradan deneyelim. üç, dört, tak, tak. Tekrar üç, dört, bum, bum. Buradan sonra sağ elimle dur diyorum. Tık. Sonra sol tarafa götürüyorum. Vücudum karşıda kalıyor ve üçte dönüyorum. Bum, bum, ha. Döndüğümde kolumu kendime çekiyorum. Tekrar buradan, burada kaldım. üç, dört, bum, bum, ha. Kafayla birlikte. En baştan buraya kadar. Son, iki, üç, dört. Bum, ha, ta ta, bum, ta ra ra, en bum, bum, ha. Devam ediyorum. Buradan sonra sağ ayağımı çapraz atıyorum. Çapraz attığımda eğiliyorum. Sağ kolum öne dümdüz ateş ediyorum. Sola ve buradan yükseliyorum. Yukarı, yukarı. Tekrar. Nerede kaldım? Bum bum ha. üç, dört.
Öne, yana, bum bum. Devam ediyorum. Sağ ayağım topuk, parmak, topuk dışa doğru. Bunu yaparken kolum iniyor. Tık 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 aşağıya doğru ve aynı zamanda sağ bileğim dönüyor aşağıda. Tık tık tık. Şuradan deneyelim. Bum bum ha döndüm. üç, dört. Bum bum ha ha ta ra ra. Devam ediyorum. Sol ayağımı çapraz atıyorum. Klik klik. Ve tam da clap hareketi gibi aşağıda. Bum bum. Ve şimdi sağ adım atıyorum yana. Tak. Sağ elimi uzattım, kendime bakıyorum ve kapattım. Sol ayakla iki sol ayakla bum bum buraya geri dönüyorum. Bunu yaparken sol sağ ve dizlerimi titretiyorum. Tı tı tı. Bunu yaparken ellerim tarara ve aynı zamanda bu bu bum. Kafam yukarıya çıkıyor. Bu bu bum. Bu bu bum. Tekrar en baştan buraya kadar. Son, iki, üç, dört. Bum. Ta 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 ha. Bum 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 ha ha ha. Ta ra ra ra. Bum bum ha. Tak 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 tak. Bum bum ta ra ra. Okey, buradan sonra aşağı çöküyorum. Çöktüm. Çöktükten sonra hemen yukarı kalkıyorum. Topuk kollarımın üst tarafı ön tarafta ve geriye sağ, sol ayağı zıplıyorum. Sağ ayağım önde. Tekrar buradan üç, dört, ta ta ta, düş, bum bum ha. Bum, zıpladığım zaman topuklar. Sonra parmaklarım içeriye giriyor ve sol ayağı geri zıplıyorum. Tak. Kolları iki yana açtım. Tekrar buradan üç, dört, ta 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 ta, bum bum ha. Devam ediyorum. Sağ, sol. Yani şöyle oldu. Bum bum ha ha. Öne doğru. Bir daha şuradan alalım. Son, iki, üç, dört. Bu bu bum ha. Ta ra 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 bum. Devam ediyorum. Buradan sonra sağ ayakla tık tık tık. Yana gidiyorum. Yana çapraza. Sağ, sol, sağ.
Ve geriye aynı şekilde sağ ile geri gidiyorum. Sağ, sol, sağ. Çapraz. Bir daha deneyelim. Bunu yaparken gövde, gövdedeki, göğüsteki groove'u kullanıyorum. Bum bum bum, bum bum bum. Tarara, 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 tarara. Şimdi kolları ekliyoruz buna. Kollar şöyle. Parmaklardan bir wave yapıyorum öne doğru. Klik, klik ve geri giderken geriye sarıyormuş gibi ha, ha olacak. Yavaşça ayaklarla birlikte yapalım. üç, dört. Sağ, sol, sağ, sağ, sol, sağ. Tarara, tarara. Evet, sağ, sol, iki, üç, dört. Sağ, sol, sağ, sağ, sol, sağ. Nice. En baştan buraya kadar tekrar edelim. Son, iki, üç, dört. Bum. Ta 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 ha. Bum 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 bum. Tarara. Ha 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 ha. Ta ta ta. Bim bum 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 ha. Tarara bum. Ha ha tak tak tak. Öne ha. Bum bum ha. Devam ediyorum buradan. Sağ. Sağ ayağın üstünde kalıyorum. Sol bacağı aşağı doğru kaydırıyorum ve sol elim yere iniyor. Evet, biraz zorlu olduğunu söylemiştim. Buradan sonra <laughs> elim burada kaldı. Sağ ayağı öne götürdüm. Kalçayı yukarıda tutuyorum. Geriye ve sol geri topla. Kapan burada. Tekrar deneyelim yukarıda. üç, dört, vum, tak, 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 açıl. Kalça öne doğru pelvisi ittiriyorum. Ve buradan sonra kalça geriye, gövdemi öne alıyorum. Bum. Yavaşça yukarıya kalkıyorum. Bum. Ha. Tekrar şuradan alalım. Sağ, iki, üç, dört. Sağ, sol, sağ, sağ, sol, sağ. Ha. Tak, tak. Bum, bum. Tarara, bum. Ha. Burada kaldım. Devam ediyorum. Footwork. Sağ ayakla başlıyorum. Sağ, sol. Sağ, sol, sağ, sol. Sağ, sol, sağ, sol. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Tak, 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 tak. Kaç sayı oluyor? Bilmiyorum. <laughs> Ta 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 ile yapalım. üç, dört. Ta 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 ta. Bum.
Tamam, bir daha üç, dört, ta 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 ta, bum. Bunu yaparken şöyle bir yükselme oluyor. Ta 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 ta, bum. Kapattım ayakları. Ha ha. Topukları yana çevirdim. Parmak ucundayım. Klik, twist yapıyorum. Belimden, karnımdan. Ha, geri alıyorum kolları. Tekrar buradan son. iki, üç, dört. Ta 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 ta, bum, ha ha. Devam ediyorum. Sağ ayakla ve sol kolla. Ters kol, ters bacak. Sağ bacağı yuvarlıyorum dizden ve yana basıyorum. Aynı şekilde tam ters yönde kolum yuvarlanıyor. Ve bir, ve iki, ve üç, ve dört. Tekrar üç, dört ve sağ, sol, sağ, sağ. Nice. Buradan sağ ayak geriye. Nothing wild hareketinden sağ ayak geriye. Sağ omza. Bir ve iki. Bir ve iki. Bir ve ikide sağ ve sol ayağa basıyorum. V'de sol omzuma geliyor elim. Bir ve iki. Ve ikide tak bakış var elime doğru sert. Bum bum ha. Buradan sonra sağ ayakla başlıyorum. Sağ tarafa gideceğim. Ha ha ha. Flare hareketinden bum bum ha. Tekrar üç, dört, sağ sol sağ. Kollarım şunu yapıyor. Bum bum ha. Bum bum ha. Bum bum ha. üç, dört. Sağ sol sağ. Ve solu öne basıyorum. üç, dört. Tarara. Devam ediyorum. Burada kaldım. Sol ayağı öne basıyorum ve sırtımı dönüyorum. Ha. O tarafa ateş ettim. Sonra ha ve sol ha. Tekrar. Burada flare'den üç, dört. Bum bum ha. Ta ra ra. Sol ayakla tekme ve yukarı kaldırdım kolumu ve bastım aşağı doğru. Bir kere daha flare'den son iki, üç, dört, sağ sol sağ, bum bum ha, tak. Buradan devam ediyorum. Sağ kolum burada, sol aşağıda, sol yerde. Dizim içeriye doğru ve sağ sol basacağım. Yani şurada bum, bitirdim hareketi, şimdi devam ediyorum. Tak tak tak. Tekrar bum, üç, dört, tak tak tak.
Güzel. Şimdi yukarıya kalktım. Bum. Ha. Buradan alıp tekrar üç, dört. Bum ha. Ta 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 ta. Bum ha ha. Sağ, sol, sağ, sağ. Bum bum ha. Flairi ha. Tarara. Bum bum ha. Buradan sonra kolları kapatıyorum. Ha. İçeriye doğru. Dıştan içeriye ve kafayı da kapatıyorum. Aynı şey dizler için geçerli. Dizler içeriye giriyor. Burada kalmıştım. üç, dört ve bum. Bir tık yavaş oluyor bu kalan koreografiye göre. Okey. Burada kaldım. Bum bum ha. üç, dört, vum. Kapandım. Ve şimdi topuklar iç dış iç. Tamam, parmak ucumdayım. Bum bum ha. üç, dört. Bum bum ha. Bunu yaparken dışarıya doğru yuvarlıyorum kolları. üç, dört. Bum bum ha. Tekrar üç, dört. Bum bum ha. Devam ediyorum. Sağ ayağı içe doğru ve öne doğru kaldırıyorum. Ve ha ve ha. Bunu yaparken sol kolu uzatıyorum. Ve bas ve bas. Ve gövde de sol sağa gidiyor. Ve sağ ve sağ. Tekrar flair'den alalım. Son, iki, üç, dört. Sağ, sol, sağ, sol, sağ. Ateş yukarıya. Bum, bum, ha. İçeriye kapan. Ta, ta, ta. Ve bas ve bas. Buradan sonra önce sağ ayağa basıyorum. Yavaşça göstereceğim hareketi. Sağa bastığım zaman sağ bacağı uzatıyorum. Sol dizim bükülüyor ve içeriye doğru. Ve hafif şöyle geriye yaslandım. Tamam. Bunu yap, bunu yaptım. Ardından ağırlığımı sağa alıyorum ve bum. Sol basıyorum. Aynı şekilde sağ dizim içeriye. Tekrar üç, dört, ha, ha. üç, dört, ha, ha. üç, dört, tak, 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 tak. Şimdi kolları ekliyorum buna. Sağ ayağa bastığımda sol kolu şöyle yandan silah gösterecek şekilde dışarıya doğru gidiyor, tamam? Öne değil, dışarıya, yana. Bum, bum. İki kere üç, dört, bum, bum. üç, dört, ta, ta. Güzel. Tekrar şuradan alalım. üç, kapanacağım. üç, dört, kapandım. Ha, ha, ha ve bas ve bas. Bum, ha. Buradan sonra sağ ayağa basıyorum ve kafa, sadece attırıyorum ve kafa. Ayaklar devam ediyor bu harekete. Bum, bum.
Ha, yükselerek. Groove. Göğüste groove. Boom. Ta, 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 ta. Evet, ilkinde sadece kafa var. İkincisinde ha selam verdim. Kalpten selam verdim. <laughs> Çapraz ve aşağı. Deneyelim biraz daha hızlı. üç, dört ve bir ve iki ve üç ve dört. Yani sağ, sol, sağ, sol oluyor ayaklar. Tekrar üç, dört ve bir ve iki ve üç ve dört. Çok az kaldı. Bitti sayılır. Sağ ayakla zıpla. Sağ tarafa. Sağ ayağın üstüne zıpladım. Kolum yukarıda. Kapan. Sol diz yukarıda. Buradan sonra sol ayağın bum. Ha. Sağ ayak önde ve en sonda, en sonda klik. Klik. Silah. Bum bum. Burada kaldım. Tekrar üç, dört, zıpla, kapan, zıpla, kapan, tak, ha. Ve burada koreografi bitiyor. Okey, şimdi nereden aldım? Bum, bum. Şöyle kapandım. Buradan itibaren alıyoruz. üç, dört. Vum, vum, ha. And one, and two, three, four, and five, and six, and seven, and eight. Boom, boom, ha, ha, boom, ha. Woo. Şimdi en baştan çok yavaş, müziksiz, sonra birazcık daha hızlı. Hemen hemen müzik hızında yapacağız. İstediğin zaman dediğim gibi durdurup deneyebilirsin, ilerletebilirsin, geri alabilirsin. Evet, yavaşça en baştan. Son, iki, üç, dört. Boom. Ha, ta, ta, ha, ra, ra, ra. Boom, boom, ha. Öne, yana, yukarı, yukarı, boom, boom, ha. Tak, ha. Boom, boom, ta, ra, ra, boom. Ha, ha, tak, tak, tak. Boom, boom, ha. Ta, ra, geri, yu. Ha, ha, ta, ta. Geriye yuvarla, boom, ka. Ta, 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 boom, ha, ha. Sağ, sol, sağ, sağ. Boom, boom, ha. Ta, ra, ra. Yana, yana, boom. Ha, ha, ha. Kapan. Vum, vum, ha. And ta, ta. Bas, bas. Boom, ha. Ta, ta, ta. Boom, boom, ha, ha. Tak, tak.
Sayıyla yapmayı deneyeceğim. Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç ve dört, beş ve altı ve yedi ve sekiz, bir ve iki ve üç ve dört, beş ve altı ve yedi ve sekiz ve bir, iki ve üç ve dört, beş ve altı, yedi ve sekiz, bir, iki ve üç ve dört, beş, altı ve yedi ve sekiz ve bir ve iki, üç, dört, beş. Sayı gitti. Devam et. Bum. Tarara. Bum bum ha. Yup. Ta ta ta. And one, two. Ha ha. Tik tik klik klik. Bum ha. Bum. <laughs> Okey. Şimdi biraz daha hızlı. Sayılı olmuyor. <laughs> Sayılı olmuyor. Garip garip sesler çıkartacağım. Son, iki, üç, dört. Vum. Ta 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 ha. Ta ra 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 bum bum ha. Ta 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 ra ra ra. Bum bum ha ha ta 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 ra ra bum ha ha ta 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 ra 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 ra. Bum bum ha ta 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 bum bum ha. Bum bum ta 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 bum ha ha. Sağ sol sağ sağ. Şip şip şu. Ta ra ra ra. Bum bum ha ta ta ta. Hi. Ta ta ta. And one, two, boom, ha. Hum, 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 hum. Ta ha ha ta ta. Huh. Bu koreografinin de sonuna geldik. Teşekkür ederim izlediğin için, yaptığın için. Umarım sevmişsindir. Şimdi müzikle istediğin kadar pratik yapabilirsin. Kendine iyi bak. Kanalıma abone olmayı unutma. Görüşürüz.